Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Meg kasıyorum Türkiye maçına. Şu an seksen beşim Türkiye'de. Göstereyim. seksen dörde yükselmişim her maçta falan. Dünyada ilk binde değilim. Neyse maçlara başlayayım hemen bunları alayım. Gizemli. Çöp. Aga heyecanlandırdı beni ya. Ender gelse bu kadar üzülmem bak. Başladık maça, maçlattı bir tane. O da kaçtı galiba. Evet, bu dünya finalisti kaçtı. Bakalım yükleli. İlk tanıdık güzel. Şeyle baba geldi. Hadi mülkü, kimse yok gibi. Bu map'te güzel bir map mi kötü bir map mi karar veremedim. Aslında güzele benzer halde. Bazen çok saçma karakterler geliyorlar bu map'te. Bütün karakterlerle oynanabilir bak Toxic. Cordelius, Emz, Kit, Edgar. Hepsi oynanabilir bu map'te. O yüzden biraz kötü. Öyle. Yani ilk maçlarında eksilemiyorum ya. Bu arada Türkiye birincisi şu an bende ekli. Recep ekli. Bir hafta önce falan eklemiştim. Ve şu anda Türkiye birincisi kendisi. Dünyada kaçıncı hata merak ettim be. İlk otuzda var mıdır dünyada? Dünyada otuz dört. Tamam, şekli kalem bu ikilik. İlk ikilikte başladık mesela. Evet, öldük. Ne söylemedim. Hala onuncu oldum. Tamam, başladık. Direkt alayım yükleri. Karşı taraf ikilikte alınmış. Gitmeyeyim diyecektim ki tok varmış zaten. Gitsem var ya iki, iki mi üç mü ne atardı. İçimden geçerdi. El ultili tutuldum. Hak etti bu emojili. Önceki maçtan beri çok sinirliyim. Öncesinde de eksilemiştim zaten. Neyse tamam. Şu an bine düştük diyebiliriz tekrardan. Toparlayacağız.
Direkt sıfırdan başlayıp videoları diyebilirim. Neyse bugün bir bin yirmi bin otuz kupa falan yapsam güzel olabilir. Şöyle bir ilk ele ilk altmışa geleyim. Oğlum ultim yok benim. Ultimi bir açsam çok rahat edeceğim de. Ultim olmadığı için korkak davranıyorum biraz. Korkak şöyle basayım. Kill. Tertemiz. Kime gitti? İlaçmadı bu halde. Şöyle merdiven mi? Lütfen donma. Şurada bekleyeyim biraz. <coughs> Hala burada mıdır acaba o? Duran kesmiştim doğru bu. Spike vermiş ama hala. O halde lan hiper şarja başlamadım. Hipere başlamadım. Nereye geçtim ama tam güzel. Yükse girdik. Bu taraftan geçeceğim. Evet öldük. Neyse üçüncü olduk. Başladık. Direkt yükleri alayım. Bu arada ben tekrar kupa kaşımak istiyorum. Şu an altmış bin elim. altmış binden beri pek kaçmadım. Sanırım şu kalemde iki üç maç falan güle güle yaptım. dört yüz kupa. iki iki üç haftada falan kupa kaçmadım. Tekrar bir kaçıp altmış beş bini falan yapmak istiyorum. Böyle bir iki hafta güzel kaçsam yaparım zaten altmış beş bin. Haftada çok rahat iki bin falan kaçılıyor. Hayır. Oğlum bu ultiden ben hep boş atıyorum. Mek oynarken beceremediğim tek şey bu ulti. Bu ultiyi de becersem zaten bin iki yüz bin üç yüz falan yaparım. Daha önce bin üç yüz elli falan da kaymıştım. O da genelde sezonun ilk birkaç günleri falan kasıyorum. Sonra neyse kasamıyorum daha. Çok sıkıcı olur maçlar. Bir maç dedikten sonra hiç oynayışım gelmiyor. Bir maç eksiledikten sonra hiç oynayışım gelmiyor. Tamam, tertemiz gel. Oğlum son anda vurmasan ölürsün değil mi? Altıncı olduk. Tamam başladık. Gittik ilerleyeyim ben. bin on kupaya karşı kalktım mı tekrardan. Bin kupaya kadar düşmüştü. Hatta bin kupadan bile düşürmüştüm. Tekrar çıkarttım ama. Önceki maç bir dört yüz yirmi beş kill almıştım. Birinci oldum. Ulti atmayayım. Can basayım biraz. Şunu anladım ki artık çok saldırgan olmana gerek yok. Sen basıp da oynayacağım. Eskiden full saldırı aldım. Sonra dört beş bin olsun. Aman neyse var zaten deyip saldırı aldım da. O şekilde oynuyormuş.
Yoksa küçük bir sinir krizi geçirebilirim. Olur. Geçtim. Çok güzel. Hiper şarj biraz boşa gitti ama olsun. Dedik. Yendik. Dedik. Öldük. Bir on beş kupa tekrardan. Tamam başladık. Yanında yük var. Direkt alayım yükü. Hadi internet gitme lütfen. Alayım mı? Tamam. Topuklayayım bu taraftan. Şöyle şu batıldı iyice. Şöyle şöyle kaldı, bu tarafa geçmedi. Şu anda hatım iki yüküm var. Ama tek problemim var. O da ultimde hiç yok. Şeyle buluşma maçına severim belki de. Bittik. Ben onu bulamadım, o beni buldu. Ultili boş attı bu arada, güzel. Söz sen korkuyorum var abi. Nerede şeyli? Bu tarafta değilim lan. Tam güzel burada değil. Yıkayayım ben direkt. Bir tane bir tane değil önemli. Büyük ihtimal burada. Burada değilmiş. Ha tamam oldu. Bu videoda bir bin yirmi beş kupa falan yapsam ideal bence. bin yirmi beş, bin otuz falan. Türkiye'de bir ilk elle girsem yeter. Tam bu tarafa gitmeyeyim. Bu tarafta illaki bir iki adam vardır. Mortis'te problem bu arada. Bu arada saçma sapan şekilde kill alabiliyor Mortis'te. Yükü beşlik, evet tehlikeli bu adam. Tamam kestim. Bir an düştüm sandım robottan. İlk beşe elli iki eksilmeyeceğim artık. Ama ben etmez. İnternetim gitti. Tamam, <laughs> adam kendini öldürdü portale girerek. Sözle geçtik. Bedava kill. Birinci olsam harika olur. İkinci olduk. Hiper şarjı var. Ultili çöpe attı. Sana başlarsam keselim. Hadi be, ikinci olduk. on kupa mı geldi? bin yirmi beş kupa olduk, güzel. Bir tane daha maç atabilirim. Bakayım bir Türkiye'de kaçıyorum.
Şeyde ne kadar gerekiyor peki işte aramada? Oha bin elli falan. bin elli dokuz. Aga Mekke'de bin elli dokuz yapsam Türkiye'de altmış elli sekizim öyle güzel. Belki bin elli dokuz yapsam kaç olur peki? bin elli dokuz yapsam şöyle yirmi beş. Başladık. Direkt alayım buradaki ikili. Hem Lili hem de Ali var. Uğraştırmış mı temiz gibi. Direkt alayım yükü. Ya normalde bir tane mermim karşında direkt. Belki adam falan gelecek tehlike olur. Aga Pem'e bulaşmamak gerekir. Pem abi karakter. Pardon anne karakter. Bu maçta ilk böyle geçsem yeter daha. İlk üç doğru. Hadi son maç üzerinde bir birincilik gelebilir mi? beş kişi kaldı bu arada. Çok beleşe geçildim maçı. Tamam. Kilimi aldım en azından güzel. O kadar da beleş değil artık. İlk böyle girdik ama da öldük mü? Çok kötü attım ha. Mal gibi attı ultili. Hiper şarj alsam hemen güzel aslında da. İki atış arasında kaldım. Ultili mecbur attım. Aga beni bir bırak. Bırak beni bir. Ölmedim. Öldüm. Üçüncü oldum. Güzel oldu. Kötü değil. bin otuz beş var mı değil? bin otuz dört. İlk kere girmiş işte herhalde. kırk altı güzel. Güzel. Başladık. Bir tane daha maça girdim. Ben bir hurallık yaptım. Ne kişi yaşam var. Alırım herhalde. bin elli kupayı geçsin dedim belki en azından. Pardon bin elli dedim. bin kırk kupayı geçsin dedim en azından. Aga. Korkudan bir şey yapamam herhalde. İnternet lütfen be. <laughs> Lütfen be. Gitme. Elden ulti alayım ben direkt. Biraz daha güzel ultimi aldım ultiyi. Hala sekiz kişi var. Kimse ölmüyor.
Buraya geçtim ben. Bu farklı Lily değil mi? Burada mı Lily? Burada galiba. Burada değilmiş. Evet, burada ulti aldım. Ulti atar aksesuarla bastım. Creeper ulti aksesuar attı. Burada. O halde biri yok mu? Tamam, çok güzel. Harikasın Kit. Teşekkürler Kit. Aldı kili. Altı kişi kaldı. Yani ilk dörde girmem yeterli. Beş kişi kaldı. Aslında belki ilk dilimle falan koşabilirim. Yok, ilk dilimiz oldu. Hayır. Geçtim. Emojiyle hak ettim. Galiba yaptık değil mi? Yaptık gibi mi geliyor? Bin klik geldi. Yani bu maç son maç. Ulti tutturamadı. Tamam, direkt güvene geçeyim. Aşağı tarafa geçtim. Aga iki üç kaldı canı. Geçersin gelecek hadi sen. Geçti. Çok iyi aksesuar attı. Ultra atayım ben. Bir. Üçüncü olduk. bin kırk geldi. bin kırk dört gayet güzel. Bir otuza girmiş miyim? Girmemişim herhalde. otuz dört. Aha, rekorum. Daha önce otuz dördüncü varmıştım maksimum. Rekorumu tekrar kırdım. Kıramadım aslında, egale ettim. Hala lider mi bu arkadaşlar? Evet, hala bir. Bu da. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.